Merhaba, sizlere bir anımı anlatacağım. Söz konusu olay tamamen gerçek. Ancak tabii ki anlatacağım bu olayın tek tanığı ben olduğum için bunu söylemem inandırıcılık açısından bir önem aksetmiyor, bunun farkındayım. Yıl iki bin bir, o zamanlar ben köylerde sulama trafolarının bakım onarım işlerini yapıyorum. Mardin'in Midyat ilçesinin bir köyünden bir an müşterim aradı. Acil gelmen lazım dedi. Akşama doğru saat altı ila yedi civarlarıydı. Müşterime, tamam geliyorum dedim, üç saatlik yol giderim. Olmadı en kötü ihtimalle, gece orada kalır, sabah geri dönerim diye düşünüp, yola çıktım. Köye otuz ila kırk kilometre kala arabam, köy yolunda arıza yaptı. Saat gece ona geliyor, ortalık zifiri karanlık. Belki yoldan birileri geçer de bana yardım ederler diye beklemeye başladım. Ancak bekle bekle gelen giden yok. Telefon da çekmiyor. Az ileride biraz yüksekçe bir tepe vardı. Oraya çıkayım, telefon belki orada çeker. Ben de müşteriyi arayıp, beni aldırmasını isterim, diye düşündüm. Tepeye çıktım, yok telefon burada da çekmiyor. Derken, bir baktım, iki kişi geliyor. Aha dedim, demek ki yakınlarda köy var. Adamlar yaklaşınca selam verdim, selamımı aldılar. Yolda kaldım. Bana yardım eder misiniz dedim. Valla bizim düğün var, düğüne gidiyoruz. Buralar tekin değil, sen de bizimle gel. Düğün sonrası bir hal çaresine bakarız, dediler. Kısa boylu, eski giyimli kişilerdi bunlar. Baktım başka çare yok, onlarla gittim, kırk dakika kadar yol yürüdük. Bu yürüyüşün sonunda nereye geldik, neredeydim bilmiyorum. Vardığımız yerde yirmi beş ila otuz kişi vardı. Kadın erkek karışık. Hepsinin de tipleri hemen hemen aynı. Kadınların bileklerinde, boyunlarında soğan kabukları var. Bunlar def çalıp oynuyorlar. Bir iki ateş yanıyor, bütün ışık da bu. Etrafa bakıyorum, ne çocuk var ne de köy. Korkmaya başladım tabii ama belli etmiyorum. Neyse, bunlar oynadı, çaldı, söyledi. Tabii ara ara beni de kaldırıyorlar oynamaya, iki ila üç saat böyle geçti. Sonra biri yanıma geldi. Sorgular gibi bana sorular sormaya başladı. Dinimi sordu, nereli olduğumu vesaire ne olduysa bilmiyorum, kendimden geçmişim. Gözlerimi açtığımda güneş yükselmiş ve ben arabanın içindeydim. Yan koltuğumda soğan kabukları vardı. iki ila üç saat sonra bir traktör geçti. Yardım istedim. Benim arabayı traktörün arkasına bağlayıp çektirdik. Sonunda müşterimin yanına vardım. Müşterim de sabaha kadar beni merak etmiş. Yaşadıklarımı anlattım onlara. Büyükleri de bir iki kere yaşamış böyle durumları. Bana, sen cinlerin düğününe denk gelmişsin dediler. Allah'tan sana bir zarar vermeden seni buldukları yere geri bırakmışlar dediler. Değerli dostlar, kanalımıza destek için lütfen abone olup bildirimleri açın ve videoyu beğenip paylaşmayı unutmayın. Siz var oldukça biz de elimizden geldiğince gerçeklik payı yüksek hikayelerle karşınızda olacağız. Sizin de paylaşmak istediğiniz paranormal bir hikayeniz var ise bana mail yoluyla ulaşabilirsiniz.